Yerde gökte değilsin sen, gönülde buldum seni ben. Sensiz yaşayamaz bu ten. Seviyorum Mevlam seni. Sen benim çok yakınımsın, can içinde cananımsın. Rahmet eden Rahmanımsın. Seviyorum Mevlam seni. Sultanısın dücihanın, ayet senin her kelamın, çok bana ihsan ikramın. Seviyorum Mevlam seni. Oldun benim zikrim fikrim, duyulur hep bana sesin. Mevlamısın vallah bizim. Seviyorum Mevlam seni. Hem evvelsin hem ahirsin, hem batınsın hem zahirsin. Cümle işe sen kadirsin. Seviyorum Mevlam seni. Gönlümden sen isteyensin, dilimden hep söyleyensin. Beni nurla besleyensin. Seviyorum Mevlam seni. Şad edensin kul erdinci, açtın şuuru bilinci, sensin hayat ruh verici. Seviyorum Mevlam seni. Ya Allah, sensin hayat ruh verici. Seviyorum Mevlam seni. Hu.